Kendi değerlerinize sahip çıkın. Kendi değerlerinize sahip çıkmazsanız başkaları sizin değerlerinizi hiçe, hiçe sayar ve gün gelir hayatınızda size ait hiçbir şey kalmaz. Siz de başka insanların değerlerine ve inançlarına göre yaşamaya başlarsınız ve bir bakmışsınız hapı yutmuşsunuz. Örnek veriyorum.
Şimdi burada ezan sesini duyduk. Nereden geldi? İşte yüz metrelerden soldan normal bir sitenin yanlarından yapılan bir yer. İşte karşıki mahalleden hep baktığınız zaman sıradan insanların ve yani sade sıradan insanların yaşadığı yerdir. Ama bir de şu aşağıya baktığınızda hiçbir minare olmadığını göreceksiniz. Yani şimdi bu gecekonduda oturan insan veya herhangi bir dairede oturan insan diyecek ki aa ne güzel bak, adamın evinin havuzu da var, binalar da çok güzel, güvenliği de var. İşte üniversitesi orada. Karşımız Kağıthane, sol taraf Sanayi Mahallesi. İşte sağ taraf Ayazağa. Şu an o şeydeyim ben, Serentepe son durağının oradayım. İşte gökdelenler, devasa binalar. Ama minareniz yok. Minare yoksa demek ki orada cami de yok. Cami de yoksa demek ki arkadaşlar caminin olmadığı yerde Müslüman da olmaz. Hani diyeceksiniz ki Müslüman olup olmasının çok önemi var mı? Çevreniz, çevrenizdeki yaşadığınız yerlerde cami ve Müslüman azınlığı olursa, siz de Müslümansanız zaman içinde kendi değerlerinizi kaybedip onlara benzemeye başlayacaksınız. O yüzden aklınızı başınıza alın. Ezanınızın hayatın değerini boşa harcamayın. Aksi takdirde şu gördüğünüz gökyüzü ve uzay, evren, dünya, aklınıza ne geliyorsa uzayla ilgili her şey, dünya dışı, dünya içi, bunların hepsinin bir yaratıcısı vardır. Bu da her zamanki gibi Allah'tır. Allah tektir ve birdir. Bunun üstünde hiçbir şey yoktur. Sizi bu dünyaya yönlendiren, götüren Allah'a her zaman şükredin. Aksi takdirde bugün bakmışsınız şu vefasız ve vefalı ömrünüzde yaşayacaksınız ve öleceksiniz ve her şeyin gerçeği ortaya çıkacak. Bu ezan sesini duyunca bunları söylemek aklıma geldi. Herkese, her şeye saygım vardır. Ta ki öbürsüne zarar vermediği süre içinde. O yüzden siz kendiniz olun, diğer insanlara benzemeyin. Diğer insan dediğim işte sizin örf adetlerinize ve dininize uymayan insanlara zaman içinde benzemeye başlarsanız onlardan bir farkınız kalmaz ve hayatın sonunda ve günün sonunda bunlarla beraber kalırsınız. Yaptıklarınız neyse onun karşılığını alacaksınız. Altın Piston'dan herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayatınıza, örf adetlerinize, değerlerinize sahip çıkın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.